Bir akşam üzeri parkta dolaşıyordum. O parktan misler gibi kokular geliyordu. İçimi bir huzur kaplamıştı. Orada birden çok çiçek vardı. Dokun diyordu bir ses bana. Dokun. Duydum ve uzattım ellerimi. Dokunmaya başladım. Yaklaştım çiçeğe sordum. Sen kimsin? Kimdensiniz dedim. Dediler biz yazdan kalan güzelliğiz. Bize yakın edendeniz. Rabbimden gelen bir güzelliğiz dediler. Dedim görüyor musunuz beni? Evet dediler. Çiçekler dokunduğum ellerimi tuttular. Sen nilüfer çiçeğisin. Narinsin, kırılgansın ama sen bizim gibi değil. Sen bir insansın. Sakın bizi koparma. Sadece dokun ve düşün. Neyi dedim? Rabbimizi dediler. Rabbimizi.